Merhaba. Şimdi size İlseven Akademi ile kariyerinizde uçuşa geçeceğiniz bir proje müjdesi veriyorum. Uzman eğitmen olup aynı zamanda ücretsiz psikoloji lisans eğitimde almak ister misiniz? Şimdi tam zamanı. 5 yılı aşkın süredir devam eden uzman eğitmen projemizi psikoloji lisans eğitimimiz ile taçlandırıyoruz. Uzman eğitmen projemize katılarak alanında uzman olacağınız gibi %100 burs ile psikoloji lisans diploması sahibi olabileceksiniz. Bu proje ile koçluk ve kişisel gelişim alanlarında kendinizi geliştirerek alanınızda uzman olacak, aynı zamanda psikoloji lisans eğitimiyle profesyonel bir danışman olacaksınız. Unutmayın, kişisel gelişim tozu alır, psikoloji ise köklü bir temizlik yapar. Hadi bekliyoruz.